İstanbul eski güzelliğine asla kavuşamayacak. Bugün bunu vapura giderken ve vapurda giderken fark ettim. Yani İstanbul'un eski fotoğraflarına baktığınızda ne görürsünüz? Dağlık görürsünüz, tepelik görürsünüz ve yeşillik görürsünüz. Yeşilliğin ortasında dümdüz parlayan bir boğaz görürsünüz. Ben bunu görmedim. Sen de bunu görmedin ama bu mükemmel yani. Mükemmel görüntü aklınıza canlanır. Ve mesela bugün vapurda giderken vapurdan dışarı baktım ve o görüntü aklımda canlandı. Hani direkt o İstanbul gözümün önüne geldi. Ama o İstanbul'un üstüne bina tabakası, ışık tabakası ve kir tabakası kaplanmış gibiydi. Gerçekten hani rahatsız edici bir görüntü. Bu özellikle şunda kesinleşti. Hani Galata Port'u gördüğümde hani bu şey yapmış, yılbaşı ışıkları yapmışlar beyaz. Hani gece karanlığı, sabah karanlığında, şafak karanlığında hani parlıyor ama nasıl parlıyor? Hani o dediğim görseli tamamen yıkacak şekilde parlıyor. Tamamen bir Dubai parlaması. Burada da şu konuya değinmek istiyorum. Ülkemizi, İstanbul'umuzu yapay bir şekilde güzelleştirmeye çalışıyorlar. Yani Dubai'ye çevirmeye çalışıyorlar. Çünkü Dubai ne bir çöl. Dubai'ye yapay güzellikler ekleyerek onu güzel yapıyorlar, turistik yapıyorlar. Ama buna ihtiyacı var. Çünkü bu yapay güzellikler olmazsa Dubai'nin hiçbir özelliği yok. Ama İstanbul'a bakıyorsun, zaten tarihi bir muhteşem tarihi bir güzelliğe sahip tarihi. Bunun yanında hani doğal olarak da mükemmel bir boğaza sahip. Ne ararsan var. Sen buna Dubai'msi yapay güzellikler eklediğin zaman aslında olan güzelliği, Anadolu Hisarı'nı, Rumeli Kavağı'nı, bunun gibi hani her yerde zaten olan eski camileri, Galata Port'un kapattığı tarihi cami, önünü kesti. Bunların değerini azaltıyorsun ve sen aslında kendini Dubai'msi bir yere çeviriyorsun. Bunlara örnek olarak İstanbul Havalimanı, yeni yapılan İstanbul değil mi? Evet. Emin değilim sanırım. Havalimanı tabii ki de. O havalimanı direkt hani tamam, ekonomik olarak çok büyük bir kazanç. Harika bir devlikte ama hani ne yapıyor? Senin zaten olan güzelliği insanlar artık İstanbul Havalimanı diye biliyor. Tamam, bu güzel bir şey ama hani İstanbul'luyla olma şey değeri azalıyor. İstanbul hani bir şey değil. Dubai yapay şey şey değil. Bu şehir tamam mega şehir ama aynı zamanda doğal bir şehir. Kanal İstanbul tabii ki yani direktman oraya 25 bin konutun yapısı bitmiş şu an. Hani yeni bir boğaz açıyorlar. Doğal da boğazın var zaten. Neden ekstra bir tane daha açıyorsun? Galata Port'tan az önce bahsettim. Bir de bugün özellikle aklımda hani ironik böyle tam bir romandan çıkmış gibi, bir filmden çıkmış gibi bir görüntü gördüm. Karşıma geldi. Vapura gidiyordum, Kadıköy'deyim ve çiçekçiler var orada, çiçek satanlar. Oradaki bütün her yer beton döşeli. Hani bir tane çimen yok. Kimse, bütün Kadıköy'e baktığında o eski İstanbul'un çimenden bir tanesini göremiyorsun. Hepsinin üstü betonla kaplamışlar. Ve o çiçekçiler sattığı çiçeklerin saplarını betona atmışlar. Çiçeklerin yanında çöp olarak yerlerde çiçek çöpleri duruyor. Bu direkt ironik bir görüntü. Hani beton ve çiçek çöpü. Çiçeğin sapı. Çünkü bakarsın o kadın zaten hani köyden gelmiş. Burada yaşamaya alışkın değil. Çiçeğini yere at, çiçeğin sapını yere atıyor. Çünkü neden? Çimende yaşar o kadın. O kadın çimene atmaya alışık yani çöpünü. Ve sen buraya bakıyorsun. İstanbul'da her yer beton ve o kadın yine de o çiçek sapını yere atıyor ve betonun üstüne atıyor ve orada hiçbir şey olmayacak, çöp olarak kalacak sadece. Gözümde ironik bir görüntüydü. Bugün bunlardan bahsetmek istedim.